Evet arkadaşlar, bu kanala hoş geldiniz. Bu kanalda oyun videoları çekiyoruz ve yeni bir seriyle daha karşınızdayız. Bu serimizin ismi Maymun Şehri. Devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterli. Ben öğreticiyi geçtim ve başladım. Oyunu daha önceden oynadım yani. Size küçük bir bilgi vereyim. Burada askerler alıyoruz. Askerleri yükseltme yeri, enerji, enerji, enerji falan, para falan. Evet, şimdi geçelim. Şimdi ilk yapacağım iş ne olsun? Bu neydi? Ha, tamam. Bu şey tamam, geri, geri çık. Şunu çekelim. Ha, tamam. Şimdi ilk önce şuradan yok, burası güçlü. Yok, şuraya. Neyse, şuradan başlayalım oynamaya. Evet, şimdi buradan maymunlarımızı seçip yerleştiriyoruz. Ve oynata basıyoruz. Şöyle, tamam, güzel. Böyle balonları patlatıyoruz. Ha, öyle mi? Tamam. Evet, yanlış yerleştirdim. Önceki haritalar gibi bu değil arkadaşlar, yani bu harita şuraya yerleştirelim. Böyle oldu mu? Ha, niye ilk başta zor gelmek zorunda ki ya? Tamam. Şimdi şuraya yerleştirelim. 2x olmuyor tabi. Şimdi şöyle hızlı hızlı bitirelim. Hadi oğlum. Hadi. Evet, hadi. Hı, tamam. Şimdi kaçta? Güzel. Şimdi buradan para harcamamız lazım. Şimdi parayı nasıl harcasak? Neyse, biraz gelişelim, sonra düzen yaparız. Şuradan şunu ver bana. Düzenle şimdi uğraşamayacağım. Kusura bakmayın. Şimdi şuradan para almayı genişletmek için şuraya yapalım. Böyle bir 10 level falan olalım da sonra düzenlemeye geçeriz arkadaşlar. Şuradan şöyle hızlı hızlı girelim bakalım. İlk bölümler sevmiyorum ya. Geliştikçe daha iyi sarıyor. Şimdi şöyle yükseltmeleri yapsak mı? Neyse. Şöyle hızlı hızlı bitirelim. Evet, bu bölüm de bitti. Oyunu severseniz linkini alta bırakırım. Her oyunda bırakıyorum zaten. Neyse. Şuraya Tamam. Neredeydi? Şuradaydı. Bu da 3. seviyede açılıyormuş. Tamam. Sıkıntı yok. O zaman şeyi kuralım. Yükseltme yerine. Şunu şuraya kuralım. Seni bitirelim. Neydi? İkinci level. Bu ne? Onu boş ver şu anda. Ha, oymuş, tamam. Şunu basalım. Bitir. Bunu bas. Tamam. Geç bunu. Ay, geç şunu. Şunu bitir. Bitir. Bitirsene şunu. Hı, tamam. Elmas kolay kazandığım için hızlı bitiriyorum arkadaşlar. Için yani. Zengin değilim ben. Şimdi şuradan şurayı açalım. Hızlı hızlı burayı da bitirelim. Ya biliyorum ben nasıl konulduğunu ya. Bana öyle. Ya biliyoruz, şuralarda geçseydim neyse. Böyle hızlı hızlı bitirelim. Maymunumuzu koyamıyoruz nedense. Niye o zaman ya? 425 mi? O 500 değil miydi? Yükselttikçe neyse. <clears throat> Bu da bitti. Şu bölümler kolay ya hepsi. İlerledikçe bölümler zorlaşınca daha güzel oluyor. Şimdi şuradan o zaman seni ilk önce şuraya koyalım. Şuradan seni açalım. Neden? Şimdi şu maymunumuzu şöyle hızlı hızlı. Evet, çok güzel. Bir tek maymundan bitiriyoruz bunları ya. Böyle olmuyor ama. Evet, bitti. Evet. Maymun güzel ya. Zor bölümler yok ama. Yok, aslında gireriz de. Bu da gücümüz yok. Şuradan ben seni bir şöyle alayım. Şöyle, tamam. Evet, para bitti. Şuradan para kazanalım o zaman. Şimdi seni şöyle koyalım. Şöyle. 20 balon. 22, 24. Güzel, tamam. İşte hala bunu çözemiyorum. Tamam. Neyse. Şöyle. Tamam. Bitti. Çok güzel ya. Bu ne?
6. dakikada şuradan benimki açılmadı lan. O zaman neyi açalım? Sen gel bakayım. Ben seni bitireyim. Tamam. Şimdi nereye geçsek? Denize geçelim. Oralara koyarız şeyler. Değirmen. Şimdi şu alanı şuraya koyalım. Şöyle. Güzel. 3 round. Bıktım 3 round'dan ya. Hadi hızlı hızlı. Niye 3x yok ya? Ne diyorsun? Ya izin yok ki. Şimdi oraya aldık. Oraya da bir tane koyalım. Koymak istiyorum. Koyayım. Ha, tamam. Şimdi şu paramız mı yok? Tamam. Şimdi şuradan zor bir yer. Şurası güzel gibi. Evet. Onu iptal mi? Yok, öyle olmaz o zaman. Denizde orada iptal. <clears throat> Onu hiç alamayız. O zaman ne yapsak? Şimdi sen iptal değil. Neyse, zorlamayalım. Şöyle şurayı da hızlı hızlı bitirelim. Şimdi şuraya, şunu şuraya. Hızlı hızlı. Evet. Güzel güzel bitiyor. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar yoruma mavi kalp bırakın. Mavi buraya kadar izlemiş olun. Kırmızıysa kırmızı bırakırsanız sona kadar izlemiş. Öyle anlayabilirim. Şimdi buradan şunu kurmak istiyorum. Hiç şey yapmadım. Levelimiz az ona göre, tamam. Level bitiyor zaten. Şurayı kaç? 22, 26. Şunu bitir. Tamam. 4 level.
Güzel. Şuradan hala kuramıyoruz. Tamam. Seni o zaman kuralım. Ya ben demin bitirdim. Bu ne? Ben bunu bitirmek zorunda mıyım? Tamam, ne oldu? Ha, görev bitmiş. Hayır, teşekkürler. Burada o zaman hala neyse, şunu bir kuralım, aklımda kaldı. Oradan şunu kuralım. Tamam. O 30 mu? Neyse. Şuradan şurayı alalım. Dön dön dön. Ya. Şimdi. Şimdi hızlı hızlı bitirelim de. Bunlar sıkıcı ama. Ha, gördüm. Hı. Şimdi bize ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Orada bir şey kurup kapatacağım. Ne kuralım oraya? Enerji dönüşüm mü kursak? Şuradan yükseltmeden şunu kuralım o zaman. Şöyle bir 10 bölüm 17 10. Neyse, güzel bir seviye ulaşalım, düzeni yaparız yani. Yoksa böyle olmaz burası yani. Yani evet. <clears throat> Bunu yükseltiliyor mu ya? Yükseltiliyor. Şimdi şuradan güzel bir aldık. Evet arkadaşlar, bu serinin devamı gelecek. İstemiyorsanız dislike atın ya da atmayın. İstemiyorsanız belirtmeniz yeterli. Buraya kadar izlediyseniz de kırmızı kalp atmayı unutmayın. Sıradaki bölümde görüşmek üzere.